Burada inanılmaz sayıda kulüpler var. Hem kariyer kulüpleri, hem spor kulüpleri, hem sosyal aktiviteler. Şimdiye kadar aktif olarak iki kulüpte çalıştım. Biri CEO'larla Çay Sohbetleri Kulübü. Bu kulüpte bazı CEO'lara hem Türkiye'den hem yurt dışından ulaşıp onlarla ufak görüşmeler ayarlıyoruz ve onlarla çay sohbeti yapıyoruz. Samimi bir ortamda onların deneyimlerini dinliyoruz. Diğer bir kulübüm de tiyatro kulübü. Burada da hepimiz hep birlikte drama çalışmaları olsun, oyun çıkarma olsun, hep birlikte güzel bir iş yapıyoruz ve sene sonunda, sene başında istediğimiz zamanlarda oyunlarımızı Sabancı Gösteri Merkezi'nde ya da ayarladığımız diğer sahnelerde gösteriyoruz. Çoğu zaman festivallere katılıyoruz. Hep birlikte oyun izlemelere gidiyoruz. Çok güzel vakit geçiriyoruz ve bu kulüpler aynı zamanda hepimizin sosyalleşmesi konusunda aşırı yardımcı oluyor.
Okulumuzda onlarca kulüp var ve her isteyen öğrenci istediği kadar kulübe katılabiliyor. Ve her kulüp aktif kulüp olarak sayılmak için her iki haftada bir en az bir tane etkinlik yapmak durumunda. Dolayısıyla okulda sayısız derecede etkinlik oluyor diyebilirim bir dönem içinde. Bunun yanı sıra bir sürü kulüp olmasının yanı sıra eğer okulumuza geldiğinizde bir kulüp fikriniz varsa ama bu kulüp halihazırda okulda yoksa bu kulübü siz de kurabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber bu kulübü kurup etkinlik yapmaya başlayabilirsiniz. Dolayısıyla olan kulüplerin yanı sıra bu sistemden dolayı sürekli de yeni kulüp açılmakta.
Okulda onlarca kulüp var ve çoğu sürekli olarak aktif, hani bir etkinlik düzenliyorlar. Bu sayede kampüste özellikle havalar güzelken sürekli bir hareket oluyor, sıkılmıyorsunuz. Bunun dışında hani sadece kulüpler değil, okul dışından müzisyenler veya oyuncular hani tiyatro yapmaya, gösteri sergilemeye de geliyorlar Sabancı Gösteri Merkezi'nde. Hani üniversite öğrencisinin bence sanatla iç içe olması gerekiyor ve Sabancı Üniversitesi'nde bu sanat işlerin direkt ayağınıza geliyor olması çok güzel bence. Ve genelde ücretleri de çok uygun oluyor üniversite içinde olduğu için.
Okulumuzda 50'den fazla aktif kulüp var. Aktif kulüp ne demek? En az 2 haftada bir etkinlik düzenleyen kulüpler aktif kulüp olarak tanımlandırıyor bizim okulumuzda. Bu da aslında kampüste kalmamıza ve burada geçirdiğimiz vaktin keyifli olmasına yardımcı oluyor. Bu 50'den fazla kulübün içinde aslında biz basitçe ikiye ayırıyoruz. Bunlardan bir tarafı kariyer kulüpleri, diğer tarafı ise hobi kulüpleri. Kariyer kulüplerinde Sabancı Motorsport Kulübü, onun dışında CEO'larla Çay Sohbetleri Kulübü gibi kulüpler var. Hobi kulüplerinde ise okçuluk kulübü, yelken kulübü, radyo kulübü gibi birçok örnek mevcut.
Sabancı Üniversitesi kulüp etkinlikleri sayesinde oda arkadaşlarımla her hafta salı günü radyo yayını yapmaya başladım. Bunun dışında DJ ve prodüksiyon eğitimleri aldım. Gastronomi gibi, CEO'larla çay sohbetleri gibi farklı farklı alanlarda kendi hobilerimi aynı zamanda kariyerime dokunacak etkinliklerde bulunma fırsatı yakaladım.
Okulumuzda 50'den fazla aktif kulüp var aslında bakarsanız ve her kulüp minimum 2 haftada bir etkinlik düzenliyor. Dolayısıyla bir güne düşen etkinlik sayısını sistemleyebilirsiniz. Ama tabii ki her öğrencinin bu kulüpler arasından çok daha tercih ettiği kulüpler oluyor. Aslına bakarsanız istediğimiz kadarına katılabiliyoruz ama işin sonunda öğrencinin çok devam ettiği 4-5 kulüp kalıyor.
Benim için bu kulüplerden bir tanesi dans kulübü, bir diğeri ise robotik kulübüydü. Kulüplerimiz biraz daha hem hobi alanında hem kariyer alanında kulüpler oluyor. Ben de iki taraftan birer tanesine devam ettim. Dans kulübümüz her yılın sonunda bir gösteri düzenliyor ve farklı farklı alanlarda yıl boyunca eğitim veriyor. Bu eğitimler Latin danstan hip hop'a kadar, modern dansa kadar farklı alanlarda oluyorlar ve dönem sonunda bütün öğrenciler öğrendikleri şeyleri gösteri merkezinde bir dans akşamıyla sunma şansı buluyor. Farklı farklı üniversitelerin gösteri grupları okulumuza geliyor. Gerçekten çok güzel bir akşam planlanmış oluyor bu şekilde. Aynı zamanda işin kariyer kulüpleri tarafında da örneğin robotik kulübünde her hafta çeşitli eğitimler veriliyor. Robotik alanında öğrencinin kendisini geliştirmesi için. Sonunda da yarışmalara katılmak isteyen öğrencilere yarışmalara katılması için gereken hem teorik bilgi hem de maddi manevi destek sağlanıyor. Bu şekilde öğrenciler hem kariyer kulüplerinde hem sosyal kulüplerde kendini farklı farklı alanlarda geliştirme şansı buluyorlar.